Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bana gelen mektupları inceleyeceğiz. Ve arkadaş atmış. Gördüğünüz üzere şöyle iki tane zarf. İlk bu okunacak dendi, ikincisi bu. Aa, ben okumadım sizinki. Evet. Yalnız bayağı da güzelmiş. Aa, aa, ama çok dandik. Çok dandik yapmış ama. Neyse. Sevgili Selever Dark. Merhaba, bir buçuk seni <clears throat> senedir seni takip ettim. Ay, takip ediyorum. Çanakkale'de olduğunu olduğunu duydum. Bu ne kanka ya? Ne bir şey yok. Hı. Tek. Abi. Bir dakika. Yalnız benim Çanakkale'de olduğumu bilip de bunu nasıl yollamayı becermiş? Bir gaye yollamış. Evet, ikinci zarfı alalım. Bu mektup, sana bu mektubu vermek isterim Silir'de. Bu ne oğlum, imza mı bu? Ama çok sevdim yani. Şimdi ne izliyorsan kardeşim, ben de bir imzama atayım. Durun, yani imzamı atıp göstereyim size. Evet, onun altına gördüğünüz gibi ben de şöyle bir şey çizeyim. Hemen <laughs> çizmeye çalıştım. Adam güzel çizmiş bu arada. Evet. Böyle bir mektupla yani yirmi üç abonede nasıl karşılaştığımı bilmiyorum. Ama saklayacağım. Evet. Bu video bu kadardı. Arkadaşımıza selam gönderelim. Bay bay.